Yılda kaç tane öğrenci mezun ediyor haberiniz var mı? Bakın bakalım onların her birisi pastör oluyor mu ya da onların her birisi Tanrı adamı oluyor mu? Bir bakın, araştırın, bir inceleyin. Ondan sonra konuşun. Çünkü orada insanlar kimisi aile baskısıyla, kimisi ya burası iyidir ya bu okulu bari bitireyim demesiyle, kimisi merak ettim ya bu Tanrı nasıl bir yani Tanrı'dır, Tanrı'da insan ne öğreniyor acaba filan, kimisi bundan, kimisi şundan. Yani oraya o okula giden herkes Tanrı tarafından seçilmiş de ilahiyatı mı okuyor zannediyorsunuz? O okula gidenlerin birçoğu aile, çevre, iş, yani gelecek imkanı, böyle şeyleri düşünerek gidiyorlar yani. Oraya gerçekten ya ben bir Tanrı adamı olayım, ben, ben bir Tanrı adamı olayım, Tanrım beni bu konuda bereketle, oradan da öğreneyim, sonra ben, sen de bana öğret deyip de giden kaç tane insan var sanıyorsunuz? Dünyada en azından hiç yoksa üç bin tane ilahiyat fakültesi vardır. dört yıllık. E bunların her birisinden yılda biner tane insan mezun olsa, ki en az olarak söylüyoruz. Düşünün, düşünün dünyanın her taraf Tanrı adamı dolar ya. Her yer Tanrı adamı dolar ya. Ama maalesef oralardan mezun olan insanların hepsi <laughs> Tanrı adamı olmuyor. Oralardan mezun olan insanların her birisi ta- kutsal ruh tarafından donatılmıyor. İnsanların öz niyeti önemli, öz niyeti. Tanrı kendine benzer insan yarattı. Bunun manası ne biliyor musunuz? Kendi kendine karar verme yeteneğine sahip insan yarattı. Yani Tanrı müdahale etmiyor. Tanrı müdahale etse Tanrı kendine benzer insan yaratmış olmaz ki. Robotlar yaratmış olur. O yüzden de insan bugün bu kararı verir, üç gün sonra başka kararı verir. İsa'nın yanında çarmıha gerilen iki adamın bir tanesi bir, o anda bir karar verdi. Ondan önce o adam o kararı verseydi çarmıhta olur muydu sizce? Olmazdı. Ama o adam o gün o anda o kararı verdi. Evet dedi, ben bugüne kadar hata yapmışım ve bundan sonra Tanrı'ya iman ediyorum dedi. Orada karar verdi. Orada iman etti. Ondan önce iman etmedi o adam. Demek ki bu adamın neymiş? Bütün yetki selahiyeti kendisine aitmiş. Aynı karından çıkan iki tane çocuk, Yakup ve Esav, aynı aile tarafından büyütülen iki çocuk. Neden birisi Tanrı'yı tercih edip diğeri Tanrı'yı tercih etmedi? Demek ki Tanrı birer robot yaratmamış. Aynı karından doğan iki çocuk, Hesron ve Peres, ikiz çocuk, Tamara'nın doğurdukları. Neden birisi Tanrı'yı tercih edip diğeri etmedi?
Düşündünüz mü? Demek ki her insan kendi kararını kendisi veriyor. Tanrı robot yaratmıyor arkadaşlar. Tanrı robot yaratmıyor. O yüzden de Tanrı kendine benzer insan yarattı. Yani biz biz ne yapacağız? Kendimiz karar vereceğiz. Tanrı'nın tarafını seçtik veya seçmedik. İşte bugün de burada ne öğrenmiş olduk? Burada okuduğumuz Tanrı'nın kitabındaki okuduğumuz sözleri, ayetlerin okuduğumuz gibi olmayabileceğini öğrendik. Okuduğumuz gibi olmayabilir. Bunu öğrendik. Eğer okuduğumuz gibi olmuş olsaydı o zaman bir sürü örnek gösterebiliriz. Kolunu kes, bacağını kes, gözünü çıkar gibi. Değil mi? O yüzden de demek ki her şey bizim okuduğumuz gibi olmayabilir. Bu yüzden de her birinize teşekkür ediyorum. Ee, burada olduğunuz için her birinize teşekkür ediyorum. Bizleri takip ettiğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Bu Tanrı'ya bugünü, bu zamanı ayırdığınız için. Bol Yaşam Kilisesi Pastörü ben Baran. Bu bizimle ilgili olan, bizim vaazlarımızla ilgili olan, hatta vaazlarımızın dışında ilgili olanlar, bizimle ilgili olan her türlü görüntüyü, videoyu, ses kaydını, e, fotoğrafı, yazıyı istediğiniz yerde, istediğiniz insanlarla paylaşır, istediğiniz yerde istediğiniz insanlara gönderir, istediğiniz yerde istediğiniz insanlara dinletebilirsiniz. Biz telefon konuşması yaparken özellikle kendim için söylüyorum. Benim sesimi kaydedebilir, istediğiniz yerde de yayınlayabilirsiniz. Telefon konuşmam da dahil. Çünkü Tanrı'ya şükür ağzımdan çıkan her kelimeyi düşünerek söylüyorum. O yüzden de